Ee, Vovo kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün in- e, web tarayıcısı web tarayıcısından oynanan başka bir oyunla karşınızdayım. Realm of Mad God. Bu oyun online bir oyun. Ee, web tarayıcısı üzerinden oynanıyor ve basit bir oyun. Girelim bir beş dakika bir oynayalım bakalım nasıl bir oyunmuş. Şu an ben bir zindana girdim. Oyunu da yeni açtım. Zindanda böyle slotları kesiyorum şu an. Büyücüyü seçtim. Burada level kasıyorsun. Şurada bounty bilmem ne varmış. Boss herhalde o. Onu bir almam lazım. Şunları bir indirelim. Siz çekilin lan şuradan. Gel bakalım. Aa baba. Sen senden item düşecek mi? Senden item düşecek mi? Kaçmaya çalış. Ne düştü? Wolf Skin Armor. Artı beş defans veriyormuş. Kim kullanabilir? Ninja, Assassin, Huntress. Ben kullanamıyorum. Bunu alabilirim. Peki bunu satamıyor muyum sonra? Devam et. Şöyle. Bu ne lan? Devam devam. Aa, devam et devam et devam et devam et. Başka başka şurada şurada da biraz var. Devam devam devam. Devam et. Vur vur kafam karıştı. Devam et. Çok fazlalar. Çok fazlalar. Çok fazlalar. Çok fazlasınız. Geri çekilin şuradan. Geri çekil geri çekil. Vur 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 vur. Geri çekil geri çekil geri çekil. Geri çekil. Bas geri bas. Bastı geri lan. Bas geri lan. Şurada can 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 yok mu? Can nasıl içiliyor oğlum? Şöyle geri durunca can çoğalıyor. Oy. Şurada biraz level kasalım. Scorpion keselim biraz. Devam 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 devam. Tek başıma tek başıma mücadele ediyorum. Şöyle. Devam et devam et. Şunları al. Ha, şurada birini yardım. Yok, burada düşman mı var? Yardıma mı? Ha. Buradaki boss'u göster. Boss'u alalım. İndir abi, indir abi. F büyücüsünde ödül var diyor. Evet varmış. Ben kullanamıyorum ki. Ya hiçbir şey büyücü tarafından kullanamıyorum. Salak mısınız ya? Şurada birisi var. Devam et. Şurada yengeç var. Yengeç Burger kasabasındayız şu an. <laughs> Aa. Aa! Görev tamamlandı. Bir dakika. Devam et, devam et, devam et, devam et. Vur vur vur. Bunun bunda mage. Ulan bunda da büyücü kullan. Büyücünün kullanabileceği, kullanabileceği bir item düşürsene. Ne diyor? İşte level yirmi. Level yirmiye ulaştı. Daha level üç. yirmi iki tane Heroes of, of Orcsy şey yaptı. Aa.
Mad God. Defeat the Mad God'ı yen diyor. Ben bir item çıkarsan yeneceğim Mad God'ı. Devam et, devam et. Al onu. Tamam. Bir görev daha tamamlandı. Takıldım burada, takıldım, takıldım. Şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde. Devam et. Vur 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 ninja gel buraya. Doritos. Doritoslar peşimde. Doritos peşimde. Doritos peşimde. <laughs> Ağlayacağım. Doritos bırak peşimi. Doritos tarafından ölecektim ya. Aa spinallah. Lan bir tane büyücü itemi düşmez mi ya? Devam et. Devam et. Devam et. Devam. Devam. Şu boss'u da alalım. Ah ben öleceğim gibi. Geri çekil. Geri çekil abi. Geri çekil abi. Geri çekil. Patlat. Level up. Level up aldım. Tam ölecekken level up aldım. Bu gene vermedi büyücüye. Ulan bir dahakine savaşçı mı açacağım ya? Devam et. Hmm, derim. Gel buraya. Gel buraya. Alacağım senin o tacını. Gel. Tacı aldım. Burada. Ah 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 yüzük. Ya bir tane item düştü, onda da öldük ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoları da beğenmeyi unutmayın. Eğer beğenirseniz, istek atarsanız ne yapacağımı ben de anlarım. Yani şu oyunun devamını çek, şu oyunu çek veya şu oyunu oyna derseniz ben de seri halinde diğer oyunları çekerim arkadaşlar. İstediğiniz oyunları, yapmamı istediğiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.